Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Heh.
Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi dolabınız etle dolsun. <laughs> Kapınızın önünde araba olsun.
Telefonunuz kontür. İnterneti unutmuyorsun. Kontür diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh. İnterneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.
Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Tekrar buradayım. Soğuk havalarda ne de olsa çatıya çıkamayacağım diye bir çekim daha başlatıyorum. Neden diyecek olursanız ben buraya kuş almaya geldiydim Serkan kardeşimizin. Ama kuşları göstermeden, ne olduğunu öğrenmeden kapanış yaptığım için az önce telden ağrı çekim yaptıydım. Şimdi salmalara şöyle bir yaklaşıp çekeceğim. Sercan Apak. Bak hemşerilerim var burada. Bursalar var. Sercan Apak'a da buradan selam olsun. Bakalım. Şu an hala sevkiyat hazırlıkları devam ediyor.
Bu arada kapının yanında ya.
Kardeşimiz bayağı yoğun.
Şeylerin yanında. Geliyorum geliyorum.
Bol bol şöyle.
Abi lütfen kapılarını kapat.
Tamam.
Kapılarını kapat.
Tamam.
Karıştırırız yoksa.
Tamam tamam. Ve bir ihtar aldık. Kapılar kapalı kalacakmış. Dediği gibi doğru. Biri dışarı çıkarsa farklı salmayı kaçırırsak çarşı pazar karışır. Kuş kuşa benzer hesabı. Ee, bu salmada ilk çekimde bayağı kuşlar vardı. Onlar az önce üç salma yola çıktı. Karşıya gitti. Şurada benim hastası olduğum karaçiller var. Kaç tane var karaçil? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane. sekiz tane karaçil.
Şu permalılara ayrı bir bayıldım zaten de. Maşallah. Çok tatlılar.
Benim kuşları da verelim abi gel.
Sıra bana geldi mi? Ne taraftasın? Geliyorum. Ben <laughs> az önce çekimi sonlandırdım. Bir daha başladım. <laughs> Serkan aradı. Ben bir tane kuş bekliyordum. İki taneymiş diye duydum şimdi.
Kuş mu?
He.
Kuş iki tane.
Bir tane bana eş almış. Bir tane de beyaz arka tepe dişiye eş almış.
Bir adet karagalaça aldı. Bir tane de tepeli kaplan kelebek.
He. Tepeli kaplan.
Aynen.
Vay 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 bakalım.
Tepeli kaplan güzeldi. Aynen.
Beyaz arka tepemize gözü cam göz.
Yakışıklı. Yakışıklı.
Güzel.
Aynen.
Mükemmel.
Yakışıklı bir kelebek.
Serkancığım kuştan anlıyorsun sen ya.
Erkek.
Yanıma gel de beraber besleyelim. Ya da ben senin yanına geleyim. O da olur.
Bu galaça da güzel abi, kestane.
O da erkek. Oo güzel. Korsan göz.
Hatta bakayım şöyle bir. Kanatları çizmiş mi hiç? Ama sert kuş belli, uçmuş. Kuş uçmuş. Kanatlar temiz. Ama uçkun.
Kuşları aldım mı deyince larekini koyunca lan dedim kaç tane aldın dedim. Komple bir salmayı almasa bari iyi. İki taneyle kurtardık. <laughs> Kardeşimizin gönlü de artı bir zenginiz ya.
Aynen öyle. Hava yer, hava yeri de açalım şunları da havası havası.
Aynen. Ya dönüşte çabuk giderim. <laughs> Gelirken çok uğraştım. Tabii dışarıdaki hava normale döndüyse. Abo. Siz ne yapıyorsunuz burada? He? Bitlerini mi ayıklıyorsun? Bunlar da orada. Bunlar da burada. Hiç bakar mısınız? Hiç istifini bozmuyor. Kamerayı dayadım. Burnun dibine flaş patlıyor. Yok. Neyse namahrem. Saadetlerini bozmayalım. Burada güzel kara galacalar da var. Ayak bağı olmuyor değil mi? Tipler, mipler. Bunların bakımı da zor arkadaşlar. Süleyman kardeşimiz de vardı. Bunların burnuyla yemiyor diye bir başlık atıldıydı. Burunlarına buğday kaçabiliyor, tıkanabiliyor. Aa bak ben bunlara bakacaktım ya. Permalıların kralı burada. Bakar mısınız şu güzelliklere?
Bunların kuaför masrafına para yetmez ya. Yemleri de özel karışık yem var önlerinde. Kardeşimiz gerçekten kuşlara layıkıyla bakıyor. Evet. Burada da değişik bir permalı var. O bir takım ispir görüyorum burada. İspir. Onlar da güzel. Neyse arkadaşlar. Yeni kuşlarımızı da gördük. Onları da kutuya girdi. Fazla da kutuda kalmasınlar diye ben çekimi burada sonlandıracağım. Ufak ufak yol alacağım arkadaşlar. Şurada çok tatlı bir şeyler var. Onları da bir göstereyim. Ondan sonra bu güzelliklerle de guldur guldur maşallah. Arkadaşlar kuşlarımızın karnı aç. Beni bilirsiniz, fazla konuşmayı sevmem. Gevezelik yapmayı sevmem. O yüzden hemen fazla konuşmadan hemen şöyle mevcut kuşlarımızı bir gösterelim dedik. Gel buraya gel. Gel. Şu e, döneğimizde az önce aldığımız dönek hemen çatıya getirdim. Şurada bir tane dişimiz vardı. Nerede o? Ha, bu. Yeni aldığımız bu. Hemen yanında da dişi. O dişiyle de bunu hemen eşleriz. Bu erkeğimiz de zaten şu arka tepe dolapçıyla eş. Bu arada gel buraya gel çakal. Gel gel. Bizim birader Datlıcı Fiko bir tane kuş yakalamış. Kafasında görmüş olduğunuz gibi oje mi sürmüşler, ruj mu sürmüşler, bir şey sürmüşler. Dün grupta paylaşmıştı. Üç kardeş arasında bir grubumuz var. Kümesimiz hayırlı olsun falan diye, bu şekilde bir kuş geldi diye çıkıp görmek yeni nasip oldu. Bu güzel kızımıza da eş geldi. O da aşağıda. Bunları doyurup hemen aşağı ineceğim. Videoyu sonlandırmasını da aşağıda yaparım. Da şu kuş yaklaşmadı. Yaklaştı, bir yakından göstereyim diyorum ama. Hop hop rüzgar. Rüzgar felaket. Neyse şöyle açığa doğru bir gitsin. Ne kadar of bir yerleri kırdım. Vallahi kapıyı söküp atacak. <coughs> Felaket bir rüzgar var.
Kapının açılmaması için kanca var ama kanca da nafile. Kanca tutmuyor. Evet. Fikret'in yakaladığı kuş da burada arkadaşlar. Abidik gubidik gubidik abidik bir şeysin. Ne olduğun önemli değil. İki kanat bir kuyruk. Sıkıntı yok. Doyurun karnınızı. Hadi çocuklarım. Hoş geldin kümese. Aa, bizim birader. Ben geldim. Bizim birader de geldi. Onca yolu boşuna gidip gelmişim. Birader geldikten sonra bile gitsem daha çabuk gider gelirmişim. Nasip değilmiş. Bu da böyle oldu. Bu arada kuşları uçurmak için kullandığımız sopa şu an uçmak üzere. Şu kancayı bir kere daha takayım. Rüzgar atmadan şu sopayı bir alayım. Ya da çekimi burada sonlandırayım arkadaşlar. Aşağıda balkonda devam ederiz. Şu arka tepe kızımızı alıp aşağı ineceğim. Aşağıda görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar çatıda inanır mısınız durulacak gibi değil. Bir anda tipi bastırdı. Apar topar kapattım. İndim aşağıya. Şöyle göstereyim. Yukarıdayken kar bayağı bir döktü. Ben aşağı inene kadar gene kesti, inceltti böyle. Şu siyahlıktan faydalanmaya çalışıyorum. Bu arada Serkancığım, erkeğin maşallahı var. Dişiyi gördü, coştu. Benim aldığım e, çapar erkek ötmüyordu. Dişi onu parçalıyordu. Bu erkek bunu eşliğe kabul eder. Bir önceki videoda göreceksiniz arkadaşlar. Bu mardinleri gösterirken burada böyle bir tel yoktu. Burada bir sandık vardı. Örtü mörtü vardı. Hemen gelir gelmez daha üstümü bile değiştirmeden önce bunu ayarladım. Bunun ön panelini çaktım. Bir tane ızgara koydum. O ızgarayı da hemen buradaki ızgarayı koydum şimdilik. Bunlarda yemlik suluk var. Bunları şimdi bir yemlik bir de suluk hemen ayarlayıp koyacağım. Bunlar da kümesimize hayırlı uğurlu olsun. Bir tane de kaçağımız varmış. Onu da çektik. Yukarı çıkınca görmüş olduk. Kuşlarımızı da doyurduk. Kapattık. Gene çenem düştü. Dondum var. Ellerim öyle şu an. Bildiğin buz buz. Serkancığım e, tekrardan Allah hanene Halil İbrahim bereketi versin. Kesene bereket. Allah gönlünü göre versin. Gerçekten muazzam bir erkek. Bunu da güzel havalarda döndürüp uçurmak nasip olur inşallah diyelim.
Bu çekimde bu kadar olsun arkadaşlar. Kusura bakmayın, dondum. İki part olmuş oldu bu kuş faslımız ama olsun, güzel kuşlarımız var. Bir önceki videoya denk gelmemiş olanlar lütfen izlesinler. Genç kardeşlerimiz özellikle. Onu da bir vurgusunu buradan yapayım tekrardan. Genelde ailelerimiz için hani söyleyin kuş beslememize izin vermiyor diyenler, Kenan abimiz, pardon Kenan kardeşimiz güzel bir konuşma yaptı. Onu mutlaka anne ve babalarına dinlesinler. Kuş kötü diye size direten büyüklerinize de dinletebilirsiniz. Güzel bir söyleşi oldu. Bunu da buradan altını tekrar çizeyim. Bir önceki videoya dönüp bakarsanız sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar.